Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Ne yapıyoruz? Neredeyiz? Şöyle gösteriyorum.
<laughs> Dön.
Döne döne
Dur başım döndü.
Ay.
iki döne bir kuş idi yaptık. Evet arkadaşlar.
Ok atmaca oynayacağız.
Tabii ki yine ormanlardayız.
Parka parka parka.
Evet, şimdi üç tane efsane oyun buldum. Eski Türk oyunlarından. Onları oynayacağız arkadaşlar.
Dur.
Şimdi ilk olarak Şafak dedi ki ben başlayabilir miyim dedi. Evet, Şafak başlayacak. Anneciğim oku sen. En son kendin istediğin kadar atabilirsin, tamam mı?
Tamam. Birinci babam, ikinci sen, üçüncü ben.
Şimdi önce Şafak başlıyor arkadaşlar, gösteriyorum.
Hedef tahtamız burada. Hedef tahtamız.
Hedef, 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 hedef.
Tam or tam ortaya getiren kazanıyor.
Bana da hedef dedirtti. Evet, hedef tahtasını görüyorsunuz arkadaşlar.
Burada arkadaşlar burada bir, iki, üç.
Ama yamulttum, biz onu hizalamıştık. Oranlı koymuştuk. Yamultma. Heh.
Arkadaşlar burada tam hedefler var.
Şimdi Şafak arkadaşlar, okçu Şafak'ımız. İnşallah atacak bakalım. Ben şöyle
Ağaç.
Ben toz koparız geldi. Yani
şöyle.
Ağaçtan kozalak düşelim mi?
Hadi bakalım. Atacak şimdi Şafak. Aman Tuvana geri çekil anneciğim, geri seker bir şey olur. Bir, iki, üç.
ya hak de baba, ya hak.
Çek. Dur, bir saniye.
<laughs> Ya hak değil.
Çek.
Ya hak.
Hadi ben bırak deyince bırak. Çek. Bırak.
Hiç olmadı.
Yuh.
Aa, hiç ortaya gelmedi ve hedef taht
Yuh. Ama ilk defa atıyorum. Dur bakalım.
Baba ya hak de.
nerede? Burada gördüğünüz gibi. Şunu alayım ama. Oo, Şafak gelir misin? Arkadan çıkmış.
Yuh.
Gerçek bak.
Gidiyor.
Vah.
<laughs>
<laughs>
İnanamıyorum. Bir de çıkmıyor da geri.
Bayağı bildiğin delik açmışım.
Yamuk koydun şu anda. Dur.
Ne yapıyor?
Ben sana dedim ama sabitlememiz gerekiyor diye. Şimdi arkadaşlar herkes üç el atış yapacak. Şafak da şimdi üçüncü şey pardon
Baba ya hak.
Nereden atalım?
ikinciyi atıyor.
Şuradan atalım bari ya.
Baba ya hak demezsen işi olmaz.
Tamam. Atıyor. Konuş Şafak'cığım, benim sesim çok duyulmuyordur.
Bırak.
Nişan almaya çalışıyorum ama neye göre nişan alacağım onu da bilmiyorum.
Heh.
Baba tek gözünü kapatıp bak.
Bak şuradan okundan bakacaksın.
Tamam ben de öyle yapıyorum. Şu an okun
Tek
Tamam
ucundan bakıyorum.
gözüne.
doğru o zaman.
Tek göz.
Daha ne istiyorsun? Nereden almayı? Silah mı bu?
Bir, iki, üç.
Bırak.
Yine aynı yerden vurdum.
Gene aynı yerden vurdun.
Ama delikten gir.
Demek ki bakış açında bir sıkıntı var.
<laughs>
<laughs>
Çünkü gözünü kapatıp ya hak dedi.
Yayın ipi insanın göğsünde olur. Geri kalan kısmı sırtında olur. Hiç mi ok atmadın diyeceğim. <laughs> Nerede atacaksın yani? Sanki Osmanlı'da mı yaşıyoruz?
Yo, anneme
Hobi,
Ben...
o kadar.
hobi olsun diye her gün ok atıyorum ben.
<laughs> Bence sabitlememiz lazım taşla.
Sıra bana geçiyor.
Bak şurada bir taş var ya, vuralım sabitleyelim onu.
Ya öyle olmaz o. Ya bunu bilmiyorduk böyle olduğunu. Şimdilik bu seferlik böyle dursun.
Tamam, sıra bende arkadaşlar.
Yani bir dahakine şey getireceğim.
Tamam, Tuvana atsın arkadaşlar. Tuvana sen daha yakına gel anneciğim. Çünkü oradan atman imkansız.
Tamam. Tamam, ben şu kadar çekeyim. Benim de üç hakkım var değil mi?
Evet. Evet anneciğim. Baban gerçi daha ikincisini atmıştı ama.
Benim bir tane daha var. Atayım mı bir tane daha?
Al.
Sonra sen at.
Tamam.
Tamam, al, al o zaman Şafak'cığım sen.
Ver bana.
Ben buradan bekliyorum.
Buradan.
Aslında bir alıştırma yapmamız lazım diye.
Hadi çek çek çek. Ali oradan çekilir misin anneciğim?
Buradayım ben.
Şeytan doldur Tuvana, kaç oradan. <laughs>
<laughs> Şimdi çekiyor.
Çek. Çek.
Hayır, yanağına doğru koydun.
Hazır. Çek.
Ve bak. Canım kocam, en sevdiğim kocam.
Ya işte bak bir iki kere atmam lazımmış benim.
Sekize.
Bak şimdi.
Sekize geldi.
Bekle.
Ve Ali çekil oradan.
Çekil oradan.
Şimdi dördüncüyü atıyor arkadaşlar. Yanak. Evet doğru. Vay. Biri kaç, biri kaç.
Biri sekiz.
Tamam, o ilk atışı saymayalım, olur mu? Bunu
Biri sekiz, biri bir.
biri sekiz, biri beş. Evet doğru.
Evet. sekiz beş.
sekiz beş yani on bir.
İki kere mi atıyoruz?
Dört tane attın ya.
<laughs> Dört tane. Tamam, herkes dört tane attı.
Birinciyi saymıyoruz.
Tamam hadi herkes dört tane attı.
Herkesin birinciyi saymıyoruz. Şimdi Tuvana atacak.
Ya o zaman üç tane atmış oluyorum.
Ha, yani evet. Tuvana'nın da birinciyi saymayacağız.
Dört tane attım çünkü bak dört tane delik var.
Evet. Şimdi Tuvana atacak. Hadi bakalım.
Hadi gel Tuvana.
Hakkımı ver.
Ee, Tuvana atacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi babası sen ona biraz yardımcı olursan, ok çok büyük onun boyutu için. Arkadaşlar Tuvana okçuluk dersi de istiyor da biz biraz da açıkçası onun için düşünüyoruz. Yanağına doğru,
Hiç gerek, hiç gerek. Bak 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 hareketlere bak hareketlere.
yanağına çek, yanağına çek. Aferin, bravo. Bırak şimdi. Çek, bırak. Bırak. Aferin benim kızıma.
Oo.
Biraz da.
Al bakalım.
Bir attı.
Bana da dört olabilir mi?
Olacak. Sen de dört hakkın var. Bu denemeydi. Deneme atışı.
Yalnız hareketi gördün mü? <laughs> Ters çekip dönüp vuruyor. <laughs> Bak.
Çek, daha ger. Yanağına doğru. Şimdi dur, kolu yoruldu.
Şöyle yapacağım.
Tamam.
Yok, o atın üstündeyken. O atın, <laughs> hayır hayır, o atın üstünde.
Ağzına vuracağım.
<laughs> Ağzına vur.
Ne oldu? Ama topumu istiyorum, ben nefret ediyorum.
O atın üstündeyken farklı bir sistem o.
O öyle olmaz o.
Ben sana onu öğreteceğim ama ata bindiğimizde, tamam mı?
Ben böyle atıyorum.
Onu kafana geçirirsen sıkıntı büyük Tuvana.
Evet.
Neden?
Yüzüne çarpar.
Çünkü yay veya ok, yani şey, e, yayın lastiği veya demiri yüzüne vurur.
Evet. Sen hayır, düz at.
Sen düz at, düz.
Düz at.
Bak böyle atmak istiyorum.
Düz.
Çek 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 yanağına kadar.
Bırak.
Aferin. Bravo.
sekiz at.
Sekiz oldu.
sekiz attı arkadaşlar.
Bir tane daha atmak.
Evet, bir tane daha hakkım var. Babası bir tane daha hakkı var. Atsın onu da. Evet arkadaşlar. Şu anda kıran kırana geçiyor. Tuvana bir attı. sekiz attı. Ee, babası sekiz beş attı. Yani on bir Şafak.
Benimki
dokuz.
Ay sen nasıl sekiz beş ise on bir oluyor? on üç.
Neyse işte.
Sen on üçsün. Şu anda Tuvana dokuz. Hadi anneciğim. Bir orta noktaya getirirsen.
kaç olurum?
Bırak. Of.
dört attı.
Dört.
dört attı. O da o da on üç.
on üç.
Tuvana da on üç oldu arkadaşlar. Şimdi bana geçiyor sıra.
Ya bir hakkım.
Bakalım ben ne yapacağım.
Bir hakkım da oldu.
Hayır, olmaz öyle. Haksızlık oluyor. Tamam, şimdi sıra bende arkadaşlar.
Ama dört atmıştık ya.
E, o kaç attı?
Ben dört attım ya. üç.
Ha pardon arkadaşlar, Tuvana üç atmış. Ben onun da dört attığını sandım. Özür diliyorum Tuvana'dan. Ben dört attı diye.
Yani ben iki tane karavan attım. Tuvana ilk atışta bir yaptı.
Tutsun ki sabit atabilesin. O kaç oluyor?
Karavana. Yo bir.
Yok, bir.
Bir.
Yani ne oldu? on üçtü, on dört oldu Tuvana.
Yani öne geçiyorum.
Evet, öne geçti. Şimdi sıra bana geçiyor arkadaşlar. Bakalım ben neler yapacağım.
Anne verir.
Bana, bana çeşitli
Taktikler veriyor.
te- taktikler veriyor. Temennilerde bulunuyor. Şimdi ben yayı tutamadım, biliyor musunuz?
Öyle değil.
Nasıl?
O parmağını al oradan.
Ha.
Heh.
Şey lazım bize.
Tuvan'cığım sen bu tarafa gel.
Anneciğim ben hiç kendime güvenmiyorum.
Hazır.
Çekil. Benim de karavana. Gözümü kapatıyorum ki ben.
Gözünü niye <laughs> kapatıyorsun?
Anne bak. Bu, bu gözünü kapat.
Ben ben hepsini atarken hepsini kapatıyorum.
Hiç isabet bile ettiremedin. Direkt toprağa gitti.
Anne bak, sadece tek gözünü kapat.
Ben en azından isabet ettirmiştim.
Anne bak. Bak ver bir bana. Ver bir.
Tuvan'cığım bir saniye.
Şöyle.
Gel.
Bırakıyorum.
Bırak.
Bırak.
Üf, ateş çıktı. <laughs>
<laughs> Ateş çıktı.
Koş.
Gördünüz mü?
Görünmüyor buradan ama ben gözümle gördüm, ateş çıktı.
Ateş çıkardım ben. Ormanı yakacağım.
<laughs> Yangın çıkacak.
Eyvahlar.
Yok. Ok yok.
Orada orada.
Yangın bunlar.
Yangın çıkmadı, ben görmedim.
Yalnız bak Olmamasıyla ilgili doğru söylüyor. Hadi tamam. Ona saplanmış oraya.
Vallahi kaza niyetiyle dedik bir tane.
Ok yeri.
Kaza niyetine, gaza niyetine hadi.
Anne,
Tamam bunu gaza niyetine atıyorum.
anne kaza niyetine dedik.
Kaza değil o, gaza niyetine.
Gaza niyeti dedik, hiçbir şey
Ne?
Ne?
olmadı.
<laughs> Tuvan alemsin.
<laughs>
Gaza niyeti.
Çekil anneciğim. Ben çok tehlikeli biriyim.
Osmanlı Osmanlı niyetine ya hak.
<laughs>
Ne var o kadar yukarı atıyorsun acaba?
Hayır ben oraya nişan alıyorum da gözümü kapatınca kayıyor kolum galiba.
Hayır ya.
Gözünü niye kapatıyorsun ki?
Korkuyorum ne bileyim ben. Onu alırız biz anneciğim, sen dur.
Hadi ağaca gitti.
E tam orada otların içinde.
Direkt çalının içine gitti.
Tamam gel buraya gel kaç.
<laughs> Kaç.
Bak anne, bak oku ver, oku ver.
Anneciğim sakin ol.
Dur.
Ot, böyle ot. Böyle.
Kolum titriyor anneciğim, benim boyun düzleşmem var mı? Boynum ağrıyor. İyi misiniz siz?
E tamam çok asılma sen. Çok bekliyorsun ama.
Tamam çünkü görmüyorum.
Bak.
Evet.
Gözü, gözünü kapatma. <laughs>
Açamıyorum ama. <laughs>
Gözünü kapatma. Üf.
Çok şükür sonunda vurdum.
Hiçbir şey. Hiçbir şey.
Üçüncü de
Yalnız
Ama hiçbir şey.
mi vurdum?
evet üç, dört mü üç mü?
Üçün.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Benim ilk iki vurduğumun altından vurdum.
<laughs> Evet bak hizaladım onu.
Yani şu üstteki iki taneyi ben vurmuştum. Alttan da Nihal vurdu.
Yani bu oyunun kazananı ben oluyorum.
Evet sen kazandın Tuvana.
Alya Tuvana kazandı arkadaşlar. İzledikleri yaramış kızıma. Aşkım yalnız ok yok.
Orada alt tarafta. Ah.
Ama o girdi oraya. Bak orada. Orada. Ben şu an göremiyorum ama göreceğim.
Gördüm.
Ha diklenmiş.
Evet aldım okumu, geliyorum.
Hadi.
Dünyalara attım. <laughs> Allah'tan burada canlı falan yok. <laughs> Ne avladın tavşan? Tövbe tövbe.
Şu an annemin direkt kaza niyeti oldu.
<laughs> Kaza değil anneciğim, gaza niyetine denir o.
Seninki kaza, kaza oldu.
Hadi bir tane gaza niyetine deyip atacağım. Ya hak da diyeceğim. Hadi kızımın dediği olsun.
Anne bak, ver be.
Tamam dur anneciğim, sakin.
Bak oku şöyle tutacaksın.
Hadi bakalım.
Ya biz bunun alıştırmasını yapacağız arkadaşlar bu arada.
Ya biz şu an hiç daha önce hiç ok atmadık ki biz.
Anne bak böyle tutacaksın.
Direkt geldik burada yarışa başladık.
Ben attım.
Önden bir alıştırma yapmamız lazımdı.
Ben attım ama.
Yo biz her şeyi arkadaşlarla öğreniyoruz.
Ben attım.
Öğrenirken de onları da anlatıyoruz. Şimdi çekil Aliyeciğim.
Ama bak şöyle.
Gaza niyetine hadi.
Bunu çok sıkı tut.
Tamam çekil.
Böyle.
Çekil anneciğim.
Üç dediğimde hak diyeceksin.
Gaza niyetine.
Yo.
Hak.
Üf.
Ya bir attım bir.
Toz koparan kim ya? Bak tahtaları delip geçiyor mu?
Tahtaları devirdi.
<laughs> Tahtaları deviren.
Değilsen Allah'tan bir attın anne.
Bir şey söyleyeceğim, tamam.
Bir at.
Tuvana bu oyunun galibi arkadaşlar. on dörtle pardon on dörtle Tuvana kazandı arkadaşlar ilk oyunu.
Ya
Şimdi diğer oyunlarda e, aa diğer oyunumuz çok güzel. Şimdi arkadaşlar diğer oyun için hazırlığımızı yapalım. Kamerayı oturtturalım, ondan sonra çekmeye başlayalım.
an
Orada söyleyelim önce. Evet arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz bunda yumurta taşınıyor ama biz ne yapacağız? Yumurta taşı.
yumurtayı yazık etmeyeceğiz.
Evet, pimpon taşı topu taşıyacağız. Üçümüz birlikte çıkacağız yola arkadaşlar. İlk gelen kazanır. Birinci oyunu Tuvana kazandı.
<laughs>
İkinci oyunu bakalım kim kazanacak. En son son üçüncü oyun olacak.
İnşallah ben kazanırım.
O oyun da çok güzel.
Buraya ilk gelen mi kazanıyor?
Evet, buraya ilk gelen kazanıyor.
Üç kere mi geleceğiz?
İki.
Geliyoruz.
Geliyoruz.
Buradan.
Oradan.
Hayır, ben buradan yapmak istiyorum.
Hayır, ağaç hiza olacak.
Ağaç hizası iyi.
O zaman burada durayım. Evet, etrafı.
<laughs>
Geldim ama ben. Arkadaşlar birinci oyunu ben kazandım.
Ama hayır anne, ben kazandım.
Ama sen düşürdün, nereye geldin? Kameraya geçmedin ki.
Hayır, buraya kameraya mı geçmemiz gerekiyor?
Ama anne ben burada geldim.
Ha,
Ben buraya
Eee daha
ka- ama
geldim anne.
sınır belli değil.
kameranın önüne gelmemiz gerekiyor.
Hayır, kamerayı bence geçmemiz lazım.
Hayır, ben buraya geldim.
O zaman kamera nerede görecek bizim geçtiğimizi?
Anne.
Saçmalamayın.
Tamam, kamera önünden geçince biz geçmiş olsun.
Hayır, buraya geleceğiz arkadaşlar.
E tamam, bilmiyorduk o zaman. Tuvana ta öteye gitti.
Tamam, tamam. O zaman hadi gelin bir daha başlıyoruz arkadaşlar.
Ama ben buradan oraya gittim.
Düşüren geri gitsin. Ee, ne oldu şimdi?
Hı. İkimiz beraber geldik.
Ben kaybettim.
Bir daha geleceğiz arkadaşlar.
Ben kaybettim.
Tamam, hadi bakalım bir daha.
Sen kaybettin. Biz bir daha geleceğiz.
Ben burada duracağım.
Tamam, sen orada dur.
Evet, akraba. Ben kazandım.
<laughs> Yine beraber geldik.
Aa!
Sanki ben daha önde geliyorum ya.
Yo, ben de ben senden daha önce geliyorum.
Hayır, ben sizin önünüzdeyim. Ben sizin önündeyim.
<laughs> O da sende. Bu son oyun arkadaşlar. Gene beraberse berabere.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yine beraber arkadaşlar.
Hayır, ben kazandım.
Tamam, Tuvana kazandı. <laughs> Yandı.
Hadi bir daha oynuyoruz.
İkimiz berabere kaldık arkadaşlar.
Yeter ama hep berabere geliyoruz.
Evet, berabere geliyoruz yani şey. Bir de ben fark ettim mi yamuk tutabiliyorum dişimden.
<laughs>
Dişimden dolayı da. Burada tutamıyorum. Bir şey oluyor.
Ben böyle yapıyorum.
Yan tutuyorum böyle.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Sinekler ısırmaya başladı.
Evet, beni de çok ısırdı. Şimdi arkadaşlar üçüncü etaba geçelim.
Son oyun.
Bu berabere.
Kaşık kardeşliği.
Kazanan yok. Kaşık kardeşliği. Allah, topumuz gidiyor. Yakalayayım topu. Kaşık kardeşliğini yaptık arkadaşlar.
Yavaş Tuvana. Kaşık kırmaca yapmıyoruz.
Şimdi üçüncü oyuna geçiyoruz. Üçüncü oyunda birimiz elensin o zaman. Ben.
Sana. Ha.
Tamam, ben eleniyorum arkadaşlar.
Tamam. Üçüncü oyun.
Çünkü bu okta da güzel atmıştı. Ben okta da berbattım. Ee, o yüzden sona Tuvana ve Şafak kalıyor. Ben o ikisini çekeceğim. Evet arkadaşlar.
Evet. Yoğurtların geldiği içinde altın var. Ama gerçek değil.
Evet.
Sahte.
Sahte altın, doğru söylüyor. İçinde yoğurtların altın var arkadaşlar. Yoğurtların içinden altınları bulacaklar. Şafak Bey, heyecanlı mısınız?
Ya ben bu oyunu hiç sevmiyorum. <laughs> Daha önce de oynamıştık.
Hayır, daha önce oynamadık. Daha önce başka bir şey oynadık.
Değil mi? Yine böyle bir şey yapmıştık sanki.
Arkadaşlar.
Hayır, o oyun başkaydı.
Ama arkadaşlar ben çok mutluyum. Oyundan da çok keyifliyim. Oyunu çok seviyorum.
Hadi tamam, o zaman başlayalım bence.
Umarım ben kazanırım.
Hadi bir, iki, üç. Tuvana yoğurdu yiyor yalnız. Tuvana altını arayacaksın. <laughs> Ne yapıyorsun? Tuvana'ya bakar mısın? <laughs> Tuvana altını arayacaksın. <laughs> Aa, yapma öyle, temizleyemezsin. Altınını bulmaya çalış. Dilinle ara anneciğim, <laughs> dilinle. Tuva. <laughs> Tuvana yoğurdu sıyırtırıyor. Yoğurdu sıyırtırırsan yoğurt da gider. Şu
Ben buldum ama alamıyorum.
hani bulduysan şey ponçikle elinle yardımcı ol kendine. Bir mincik. Hadi Tuvana, sana güveniyorum.
Ben de bir tane bulmuştum.
Evet, şimdi Şafak buldun mu?
Hmm.
Ha, bulmuş. Tükür bak, şuraya tükürebilirsin.
Ben de buldum.
Aa, elin elinde elini sürme.
Ben de buldum.
Tamam mı?
Ben de buldum.
Bak sen bir tane daha buldum diyordun, bul. Tuvana yarı elle yarı ağızla. Bak şuraya koyabilirsin altınını. Aferin kızıma.
Hmm.
Hadi kıran kırana bir mücadele arkadaşlar. Hangisi bulacak çok merak ediyorum. Tuvan bütün beyniyle girdi yalnız. Yavaş Aliyeciğim, burnuna girerse sıkıntı yaşarsın. Tuvana, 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 Tuvana. Şafak bir şey buldu galiba, almaya çalışıyor.
Ben de buldum.
Buldun mu?
Hmm.
Aa, bulmuş bak.
Hmm.
<laughs> Aferin Tuvana sana.
<laughs> Tuvana tükürüyor direkt. <laughs> Oh, ellere bak, Tuvana eliyle girmiş. Nasıl arındıracağız seni acaba? Burada çeşme de yok şu an yakınımızda. Şafak yoğurdunuz görünsün diye yapıyor ama yok, kaldırıyor. <laughs> Şafak iyice ayağa kalktı yalnız.
Arkadaşlar.
Ya, bu aa Şafak kazandı. Üçüncüyü de buldu Tuvana. Sen geç kaldın.
Ya buradaymış bunca sefer ayağım.
Ay eğilsen biraz. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Anne göster beni.
Bir saniye bu şey. Evet arkadaşlar, bu oyunun galibi Şafak oldu. Birinci oyunun galibi Tuvana'ydı. İkinci oyunda berabereydik. Yani berabere biten
<laughs>
bu manyaklık peşinde kızacağım ben ona şimdi.
Ben sakallarım bıyıklı.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Harika, eğlenceli bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri seviyoruz. Arkadaşlarınıza, sevdiklerinize bizi önermeyi unutmayın.